Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşler, bugünkü hadis dersimiz Ahkamus Sefer. Seferin kuralları. Sefer konusunda İslam peygamberinin vermiş olduğu bazı hükümler, bazı kararlar vardır. Yani yapılması gereken bu rivayetlerde, bu hadis-i şeriflerde de bunları öğreneceğiz inşallah. Babun es-seferu kıt'atun minel azab. Sefer, yolculuk, yani işkenceden bir parçadır, işkencelerden bir işkencedir. Yorgunluk olsun, gariplik olsun, yalnızlık olsun. Yani oraya gittiğin yere vardığın zaman orada insanların yani çekmiş olduğu e, o zorluk, ona ne demiştir Peygamber? Yani es-seferu kıt'atun minel azab. Sefer de işkencenin bir parçasıdır, azabın bir parçasıdır. En Ebi Hüreyre radıyallahu anh kal en Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Hüreyre diyor, Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan rivayet etmiş. Kal, Peygamber demiş ki Es-seferu kıt'atun minel azab. Sefer yolculuktan yani bir parça cehennem azabıdır. Zorluğundan ötürü, yani tabinden ötürü yolculuk işkencedir. Yemna'u ahadakum ta'amehu ve şerabehu ve nevmehu. Yolculuk sizden birini yiyeceğinden, içeceğinden, uykusundan ne yapıyor? Alıkoyuyor, men ediyor. Yolculuk yapan bir insan ne tok yatabilir, ne tok yiyebilir, ne tok içebilir. Feyza kada nehmetehu. Sizden biriniz, nehmet hacet, sizden biriniz vardığı yerde, sefere gittiği yerde işini bitirdikten sonra fel yuaccil ile ehlihi, hemen acele etsin, evine dönsün, ailesine dönsün, kavmine dönsün. Orada vardığı yerde boş boş oralarda dolaşmasın, oralarda gezmesin, vaktini orada geçirmesin. Gerisine bıraktığı ailesi vardır, çocukları vardır. Derhal geri dönsün. Bu rivayeti bize rivayet eden Buhari bin sekiz yüz dörtte rivayet etmiş, Müslüm bin dokuz yüz yirmi yedide bu hadisi rivayet etmiş. Yani biz de bu hadis-i şeriften alacağımız ders nedir? İslam peygamberi Yani sefere gittiğimiz zaman, sefer yolculuğunda yerimize vardığımız zaman ihtiyacımız bitti, işimizi gördük, malımızı sattık. Direktmen ne yapmamız lazım? Ailemize dönüp geri gelmemiz lazımdır. Bu peygamberin bize olan tavsiyesi, bize olan emri, bize olan yani e, durumudur ve biz de onun gibi yapmalıyız. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.